Evet, masal Doruk. Şova hazır mekan. Şuradan başlayalım. Evet arkadaşlar, düğün konsepti tamamen şu an masalar. Ne oluyor biliyor musunuz? Aslında göstereyim yavaş yavaş. Şöyle bir meyve tabağı. Kirazlar, üzümler, kayısılar, karpuzlar, elma ve şeftali içeride, çerezler. Şimdi çiğ köfteler hazırlandı. Evet, Sayın İğdir Jandarma Komutanımız Orhan Bey'in sevgili oğlu Kaan'ın sünnet etkinliği var bugün mekanda. Neler olacak biliyor musunuz? Büyük şov. Sayın protokol masasına doğru bir gidelim. Evet. Tagı da gösterelim. Burada neler oldu? Evet, işte ambiyans. Evet, Sayın Orhan Komutanımızın ve sevgili eşinin masası. Evet, şimdi protokole doğru inişler başlıyor. Masasına hazırlıklar. Sahnede ayrı bir görsel şov olacak.
I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying,
Adam Times. Frank Sinatra eşliğinde. Evet, ışıklarımızı bugün tamamen bitirdik zaten. Tamamen derken daha bayağı yapacağız da. Evet, biz hazırız. Çok az bir işimiz kaldı. Evet, sevgili Kaan'ın yeri. Küçük şampiyonun yeri, özür diliyorum. Sünnetimize hoş geldiniz. Tabii rüzgar var şu an içeride. Evet, tabaklarımız çıktı gidiyor.